Merhaba değerli izleyiciler. Sizlerden en çok gelen soruların başında tansiyon hastasıyım, şeker hastasıyım, göz arızam var, psikiyatr hastasıyım, kanser hastasıyım ve daha birçok rahatsızlığı ve arızası olan siz değerli izleyicilerimiz nasıl emekli olabileceğini bizlere yöneltmektesiniz. Biz bu videomuzda hangi hastalıklardan SGK'nın emekli ettiği ile ilgili açıklamalar yapacağız. Nasıl başvuru yapılacak, hangi şartlar gerekmekte, bütün bunların cevabını biz videomuzda sizlere izah etmeye çalışacağız. Ancak daha önceden de ifade ettiğim üzere artık soruları sadece İsa Karakaş YouTube kanalından almaktayız. YouTube kanalımız dışında e-mail, Facebook, Twitter, LinkedIn oradan gönderdiğiniz soruları cevaplamıyoruz. Bütün sorularımızı İsa Karakaş YouTube kanalında herhangi bir ücret ödemeden, herhangi bir şart olmadan abone olarak bizlere sormaya devam edebilirsiniz. Şimdi SGK istatistiklerine baktığımız zaman en çok hangi hastalıkları olanlar emekli olmakta diye. Şimdi istatistiklere baktığımız zaman tansiyon hastası, şeker hastası ve daha çok sayıda hastalığı olanlardan, yani birden fazla hastalığı olanların ilk sırada olduğunu görmekteyiz malulen emeklilikte. İkinci sırada kimler geliyor? İkinci sırada kanser hastaları geliyor. Üçüncü sırada kimler geliyor diye baktığımız zaman yine kalp rahatsızlığı olanların üçüncü sırada en çok emekli olduklarını görüyoruz. Dördüncü sırada psikiyatr hastalarının malulen emekli olduğunu görmekteyiz. Yine bunların devamında göz hastalıkları, solunum yolları hastalıkları olanların ve fiziksel rahatsızlıkları olanların malulen emekli olduğunu görmekteyiz. İstatistikler bunları söylüyor. Peki malulen emeklilikte demek ki sadece fiziksel rahatsızlığı arızası olanlar değil, psikiyatr hastaları da malulen emekli olabilmekte. Malulen emekliliğin en önemli avantajı şudur. Biliyorsunuz normal bir emekli olmak için yaş şartı var, sigortalık süresi var, prim şartı var ve dolayısıyla bunların doldurulması için epey bir süre geçmesi gerekirken malulen emeklilikte ise herhangi bir yaş koşulu yok. Bunun için sadece hastalığınız ya da arızanızın olması ve bunun için SGK'ya başvurmanız gerekmekte. Elbette ki bir prim şartı var. Bu prim de şöyle: 10 yıldan beri bir sigortalık süresi ve toplamda sadece 1800 gün prim olması yeterli. Demek ki 1800 gün priminiz varsa sigortanızın ilk giriş tarihi bugünden geriye dönük 10 yıl geriye doğru gidiyorsa <clears throat> malulen emeklilik başvurusunda SGK'ya başvuruda bulunabiliyorsunuz. Yatalak olan hasta, yani başkasının bakımına muhtaç olan hastalarda ise 10 yıllık sigorta süresi bile yok. Sadece 1800 gün prim şartı yeterli. Peki malulen emekli olmak için ne yapmak gerekiyor?
Az önce ifade ettiğim üzere 1800 gün primi olan kişiler ister çalışıyor olsun ister işten ayrılmış olsun bulundukları ildeki SGK'ya malulen emeklilik için sevklerini isteyeceklerdir. SGK'da bunların 1800 gün priminin olduğunu gördüğü andan itibaren anlaşmalı olduğu hastanelere gönderecektir. O hastanelerden gelen raporlar SGK'nın Sağlık Kurulu tarafından %60 oranında iş göremez olduğu sonucuna vardığı takdirde prim şartı da yerine getirmişse derhal malulen emeklilik söz konusu olacaktır. Demek ki malulen emeklilik için %60 oranında çalışamayacak durumda, yani iş göremez durumda olduğunun SGK tarafından karar verilmesi gerekiyor. Ve SGK bunu yaparken de elinde bir liste var. O listeye de baktığımız zaman tekrar ediyorum. Göz hastalıkları bu listenin içinde dahildir. Bunlardan dolayı malulen emekli olmak mümkün. <clears throat> Kalp hastalıklarından dolayı yüksek tansiyon, hipertansiyon, şeker hastalıkları, diyabet, göz hastalıkları, ruh hastalıkları, fiziksel hastalıklar ve aklınıza gelen birçok hastalıktan dolayı malulen emeklilik olması ihtimal dahilindedir diye sizlere açıklamak istiyoruz. Peki malulen emeklilikle ilgili SGK'ya başvuruda bulunduk. SGK hastaneye gönderdi. Sonra Sağlık Kurulu %60 oranda malul olmadığımıza karar vermişse bu durumda itiraz etme hakkımız var mı? Nereye başvuracağız? Evet. Yaptığınız başvuru üzerine SGK %60 oranda malul olmadığınıza karar verdiği takdirde sizin yine SGK bünyesinde görev yapan Yüksek Sağlık Kurulu'na itirazda bulunabilirsiniz. Demek ki SGK kararının size tebliğ edildiği tarihten itibaren ne yapacaksınız? Yüksek Sağlık Kurulu'na itirazda bulunursunuz. Yüksek Sağlık Kurulu da sizin %60 üzerinde malul olduğunuza karar verirse SGK sizi yine malulen emeklilik edecektir. Veya reddederse bu durumda malulen emekli olamayacaksınız. Peki bu durumda ne yapabilirsiniz? Bu durumda da mahkeme yoluna gitme hakkınız bulunmaktadır. Şimdi yine sorular çerçevesinde malulen emekli oldunuz. Bu durumda bir iş yerinde çalışmamız mümkün mü? Evet, en çok gelen sorulardan biri bu. Malulen emekli olanlar sosyal güvenlik destek primi ödeyerek başka bir iş yerinde çalışamazlar. Çünkü malulüğün en önemli şartlarından biri de şu. Malulen emeklilik aylığı alıyorsanız SSK veya Bağkur emekli olup malulen emekliliği alıyorsanız herhangi bir iş yerinde çalışmaya başladığınız andan itibaren emekli aylığınızın kesilmesi söz konusudur.
Malulen emeklilikle ilgili anlatacağımız şimdilik bunlardan ibarettir. Bir sonraki videomuzda borcu olan Bağkurların nasıl emekli olacağı, yaş haddinden nasıl emekli olacağı, engelli emekliliğinden nasıl faydalanacağı, gurbetçilerin emeklilik işlemleri nasıl yapılacağı, hem emekli aylığı alarak hem çalışarak iki aylığın birden nasıl alınabileceği, yüksek emeklilik aylığı almak için şimdiden nasıl bir planlamada yapılması gerektiği ve emeklilikle ilgili tüm sorularınızı bizlere YouTube kanalımızda abone olarak sorabilirsiniz. Hepinize saygı ve selamlar diyorum.